Coca-Cola Extra Boom. İşte hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynuyoruz. Evet, gelin. Her gün tek hesaplaşma oynuyorum. Bu sefer e, ne oynasam ne oynasam. Ben futbol oynayalım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı beş like yeterlidir. Abone olmayı bak hiç like atmıyorsunuz ama çok ayıp. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Ee, sizin için videonun yüklenmesi için ben çok uğraşıyorum. Evet. Zaten geçen gün uzun video paylaştım. Büyük ihtimal bu video da uzun olacak. Ee, işte bu video uzun olacağı için geçen uzun ilk uzun videom olduğu için e, YouTube bana mesaj gönderdi. Dedi ki e, uzun video yüklemek için şunu gir, şunu gir, şunu gir, mesaj gelecek, onu gir falan dedi. Gerçekten beni bayağı yordu. Bir sürü mesaj getirdim. Zorla yükledim o videoyu kanalıma. Ve size bak hiç kimse o kadar uğraştım, o kadar emek verdim, o kadar karakter çıkardım. Hiç kimse şey yapmadı. Ee, hiç kimse like atmadı, abone olmadı. Lütfen sizden ricam abone olmanız ve bu arada maçı kazandık. Neyse çok uzatmayayım. Bir dakika zaten değişimi sürdü ve maça geçelim. Açılıyor. Bu kanalımın ilk videosu bayağı izlendi. Çok sağ ol. Ama like gelmedi yani. beş like geldi de. Onlar tanıdığım attı. Onlar şeyler böyle sahte hesaptan falan kendime like attım işte. İşte öyle geldi o like'lar. Siz, sizden gelmedi. sekiz bit. Attık golü, attım golü. Ben oraya bir bomba yapsaydım. Bom. Bi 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 ba bi bi ba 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 bi bi ba bi bi ba bi bi ba ba ba. Yani yine.
Yine yendim. Bunlar çok ezik oynuyorlar ya. Bibi ba, bibi ba, bibi be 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 ba ba, bibi ba, bibi be, bibi bibi be be, bibi ba, a a ölüyor lan. Bibi ba, bibi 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 ba, bibi ba, bibi ba, bibi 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 ba, bibi ba, bibi ba, bibi ba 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 ba. Yendik. Şuraya da girelim. Oo, bayağı gelmiş. Ay, diğerine çok az kalmış be. Jeton var mı? Ben şu kartları da almak istiyorum. beş bin hasar mı? O zaman Frank. beş bin hasar görünce ben Frank. Franklere çok hasar veririz insanlara. Bola bola bayağı kartlar çıkartıyorum, farkındasınızdır. Ölüyorum lan. Ben şuyu açacağım ya. Bak, bak ben buraları sevmiyorum abi. Aç şuraları. Gel Ems, Ems gel, Ems gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ne ne kadar çocuksuz davranıyorum. Gerçekten çocuğum. Neyse. Olayı çok karıştırmayalım. Ben şuradan gizlice bir gideyim. Bakın. Bana şeker yapmayın lan. Yendim. Yendim mi? Yok. Ne alaka dedim lan? Ne alaka? Yendim ne alaka? Sanki bir gol atmışız gibi. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Kanki sen oradan git. Hayır hayır. Hayır Allah Allah. Allah emse emse. Emse yapma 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 yapma. Hayır. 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 Hayır.
Ultimi şuradan şu aa! Ya abi çok kötü oldu ya ultisi. Lan ne yaptı? Bu ne yaptı o? <laughs> Bu deli mi? Kendi sahasına götürdü. Ya az kalsın atıyorum. Az kalsın atıyorum. U- ultimi saklıyorum arkadaşlar. Neden diye sorarsınız. İşte şimdi şey yapacağım. Vur. At tane bak. Hayır. Ver pası. Pası ver. Pası ver. Pası ver. Elimden geleni yaptım. Ama bu golü yedik. Bu golü yedik ama elimden geleni yapmıştım. Uy tuttum. Sonra tuttum. Hayır. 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 Elimden geleni yaptım ya. Elimden geleni yapmıştım. Öf be. Bu kutular gitti, çok kötü oldu. Ne diyor lan? Dünya şöhreti kazanmak için tüm, bir dakika, anlamadım mı? Tüm savaşçıları aç. Aa, böyle mi oluyor? Muş. Evet. Ben elmasımı neye harcamıştım? Galiba dünkü videoda bir, bir, bir şey vardı, oraya harcadım. Aa lan! Ben şey açmışım.